Betüşce tariflerden herkese merhaba. Bugün muhteşem kreması, görüntüsü ve lezzetiyle tam not alan oldukça pratik bir saray sarması hazırladım. Hızlıca tarife geçelim. Bir tencereye sütü alalım. Üzerine şeker, un, tereyağı ve kakao alarak karıştıralım. Muhallebinin kaynaması için ocağa alalım. Ardından başka bir kaba toz krem şantiyi alarak süt ile çırpmaya başlayalım. Kıvam alan krem şantiyi dinlenmesi için dolaba kaldıralım. Bisküvileri ister elinizle kırarak, ister robottan geçirerek un haline getirelim ve bekletelim. Pişen muhallebiyi ocaktan alarak içine sıvı krema ekleyip yedirelim. Ve topaklanmaması için soğuyana kadar sürekli karıştıralım. Bütün malzemelerimiz hazır olduğuna göre tepsiye önce bisküvi tozunu, muhallebiyi ve krem şantiyi sırasıyla koyalım.
Dolapta en az 3-4 saat kadar dinlenmeye bırakalım. Dinlenen kremamızı uzun dilimlere kesip aralarına ister muz, ister sade olacak şekilde spatula yardımıyla sarmaya başlayalım. Tatlımızı sunuma hazır hale getirelim. Afiyet olsun. Tarifi denediyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.